Türkiye ürettiği İHA SİHA'lardan sonra insansız kara araçları projelerine de yoğunlaşırken ortaya konulan ürünler de heyecanlandırıyor. Bu kapsamda Havelsan tarafından geliştirilen ağır sınıf insansız kara aracı İKA, Saha Expo Fuarı'nda ilk kez görüntülendi. Şirket sosyal medya paylaşımında iki kilometre etkin menzile sahip İKA için muharebe sahasının fatihi ifadelerini kullandı. Savunmadaki Türkler programı bu hafta gündemine ağır sınıf insansız kara aracı Kapgan'ı aldı. Havelsan, dijital birlik konsepti için bir süredir insansız kara, hava ve deniz araçları geliştirmek için çalışmalar yürütüyor. Şirket bu çalışmaların ilk örneği olarak orta sınıf insansız kara aracı Barkan'ı geliştirdi. Güvenlik güçlerinin talepleri doğrultusunda yeni yetenekler kazanan Barkan'ın yakın zamanda envantere girmesi bekleniyor. Havelsan bu çalışmanın devamı olarak bir süredir ağır sınıf insansız kara aracına yönelik çalışmalar da yapıyor. Bu çalışmalar sonundaysa ortaya Kapgan çıktı. Ağır sınıf insansız kara aracı yirmi beş yirmi sekiz Ekim'de düzenlenen Saha Expo Uluslararası Savunma ve Havacılık Fuarı'ndaysa ilk kez görüntülendi. Kapgan'ın örtüsünü Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir ve Havelsan Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar kaldırdı. İsmini Fatih anlamına gelen Göktürk Kağan'ı Kapgan Kağan'dan alan ağır sınıf insansız kara aracı otuz çarpı yüz on üç milimetrelik silah sistemiyle dikkati çekiyor. Kara ve hava hedeflerine karşı zırh delici özelliği olan bu silah sistemi iki bin metre etkin menzile caydırıcılık sağlayacak. Farklı tip ve kalibrelerdeki silah sistemleri de Kapgan'a entegre edilebilecek. Kapgan yüksek manevra kabiliyeti sağlayan tekerlekli yapısıyla her türlü hava ve arazi koşullarında değişik görüş şartlarında üstün harekat kabiliyetine sahip olacak. Taktik sahada kullanılacak diğer faydalı yükler dışında gerekli görüldüğü durumlarda platform üzerinde yük taşınacak arayüzler bulunabilecek. Kapgan, Havelsan otonomi paketi sayesinde otonom devriye, G P S bağımsız görev, dinamik güzergah planlama, link kaybında eve dönüş ve sürdürülebilir yol analizi yapabilme kabiliyetiyle elektronik harbe karşı yüksek seviye dayanım sağlayacak. Kapgan beş kilometre taktik veri linki, G S M ve uydu haberleşme altyapısı, dört metre yükseltilebilir çevre gözetleme mastı ve yüksek teknoloji sensör sistemleri sayesinde çevreyi algılayarak gece gündüz görüş ve faaliyet imkanı sunacak. Araca entegre kablolu veya kablosuz drone sayesinde menzil yetersiz durumlarda da röle olarak kullanılabilecek. Drone'a entegre modem üzerinden kesintisiz haberleşme sağlanabilecek, görüş dışında kalan bölgelerde kolaylıkla drone üzerinden gözetlenebilecek. Bu sayede aracın keşif, gözetleme ve operasyon kabiliyeti de artırılmış olacak. Karma sürü dijital birlik görev icrasına uygun olarak geliştirilen ağır sınıf insansız kara aracı, asimetrik tehditlere karşı etkin çözüm, otomatik hedef takibi, yüksek hareket kabiliyeti sayesinde meskun mahal operasyonları, keşif, gözetleme, devriye ve taktik intikallerinde ihtiyaç duyulan desteği Temel görevleri ve en önemlisi dijital muharebe alanlarının gereksinimlerini karşılayacak. Robotik kol entegrasyonuyla ergonomik ve modüler yer komuta kontrol istasyonları da Kapgan'ın kolluk kuvvetlerinin yüksek vuruş yeteneğini artırmasını sağlayacak. Kapgan yerli ve özgün yazılımları modüler mimarisi sayesinde farklı ihtiyaçlara yönelik farklı boyutlarda ve farklı tiplerde çeşitli görevleri yerine getirebilecek operasyonel konfigürasyon imkanına da sahip olacak. Ağır sınıf insansız kara aracı bin dört yüz kilogram ağırlığa altı yüz kilogram faydalı yük kapasitesine sahip bulunuyor. Saatte yirmi beş kilometre hıza ulaşıp altı saat operasyon gerçekleştirebilen Kapgan, beş kilometrenin üzerinde görüş hattı haberleşmesi, G S M haberleşmesi gibi yöntemlerle kumandada edilebiliyor. Elektrikli motorlu araç sıfır virgül beş metre engel aşma, bir virgül iki metre hendek geçişi gibi yeteneklerle operasyon gerçekleştiriyor. Türkiye ürettiği İHA SİHA'lardan sonra insansız kara araçları projelerine de yoğunlaşırken ortaya konulan ürünler de heyecanlandırıyor. Bu kapsamda Havelsan tarafından geliştirilen ağır sınıf insansız kara aracı İKA, Saha Expo Fuarı'nda ilk kez görüntülendi.